Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Asayiş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yine özlenen araçlardan, uzun süredir yanımızda olmayan araçlardan Transit Custom ile beraberiz. Sonunda yeniden envanterimize kattık aracı. Bayağıdır custom bekleyenler vardı. Uzun uğraşlar sonucunda Ali kardeşimle birlikte sonunda aracı bitirdik. Ona da buradan selam olsun. Eline koluna sağlık. Evet, meşhur cümleye gelelim yine. Aracın ufak tefek eksikleri <laughs> mevcut. Birazcık acele ettim oyuna atmak için. Çünkü aylardır artık üstünde uğraşa uğraşa yoruldum. Kalan eksiklerini de artık videolarda gidermeye çalışırız. Böyle telsizimizi bir açalım. Show me tenate.
Roger that. 1 Sam 18. Proceed to patrol area.
Hadi bakalım ne oluyor da bismillah.
Attention all units. Shots fired on
Abi otoyola çıkartmayın şimdi beni, dur. Şöyle bir şehir içine doğru bir girelim. Geç abi, geç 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 geç. Yürü, devam et. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okumuyorum zannetmeyin. Hepsini okuyorum. Kaydediyorum. İstek araçlarınıza göz gezdiriyorum. Fakat daha önceden de bahsettim zaten. Araç yapım süreci çok uzun bir süreç olduğu için. Ne yapıyorsun oğlum, yürü lan.
Sit in traffic.
Allah Allah. Neyse. <laughs> Araç yapım süreci çok uzun olduğu için bu aracın bitmesi bile aylar sürdü yani. Yani aracın ince detaylarını yapmak bayağı bir zaman aldığı için maalesef çok hızlı araç çıkmıyor. Bu ne yapıyor oğlum? Bu taksiciye bak lan. Ayda. Mevzu çıktı. Al işte bak.
Ticari sağ çek, sağ çek.
Oğlum milleti ezecek bu ya.
Ticari sağ çek.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Milleti mi kaçırıyorsun lan? Narko marko diyor, in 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 in. Evrakları ver. Ver, çağır buraya bir tane trafik bakayım. CRF 107. Geldi trafik. Gel abi gel. Nereye, sen buraya mı yanaşacaksın? Gel bakalım, in. İn araçtan dışarı, in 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 in. Ne yapıyorsun oğlum? Ne biçim sürüyorsun lan? Dağıttın ortalığını. Dön bakayım, bir üstünü arayacağım. Ablacım sen ne yapıyorsun bunun arabasında ya? Kas silahım. Devrem gel gel. Ne oluyor? Ablanın aranması vesaire bir şey yok ama. Sürücü mü taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Bir aracı bir arayalım.
Aynen öyle. Uyuşturucu hap, uyuşturucu tablet. Torbacı teyze bulduk.
Flatbed, assistance required on Vespucci Boulevard in Little Seoul.
Alalım teyzeyi de alalım. Herkes karakola. Gel teyzeciğim. Dur teyze dur. Dur teyze. Aa teyze dedik. Ananı satayım, bir de araba çarptı. Lan bana niye sıkıyorsun? Vuracak vuracak manyak karı. Taksici de mi silah çıkarttı? Çekici <laughs> geldi, arabayı çekiyor. Biz delik deşik olduk burada. Çabuk çabuk çabuk.
Ambulance, assistance required on Vespucci Boulevard in Little Seoul.
Torbacı teyze. Sen de mi işin içindesin lan? Alın bağlayın bunu. Bağla bağla bağla. Tabanca tabanca tabancaya bakalım hemen bir. Bu adamın üstünden çıkan var kaydı. Bu da teyzenin üstünden çıkan torba teyze. Onun da var mı? Abi ver ver vallahi araba çarptı.
Attention all units, we've got north of Gentry Manor Hotel.
Delik deşik oldum. Kastım olaylı geldi biraz. <laughs> Kardeş devam et devam et, soldan devam et. Yürü, bekleme yapma. Trafik abi. Ne oldu? Hakkın rahmetine kavuştu. Lan bir alkol testi yaptıracaktık. Yaptıramadık. Neyse cenazesini kaldıralım.
Assistance required.
Alkol çıkmadı. Uyuşturucuya bakalım bir de. Bir bak la.
Heck yeah.
Anlıyorsun sen bu işlerden.
These people are nuts.
Üflet bakayım. Negatif bir şey çıkmadı. Tamam, bunu taşımadan alıyor. Geç sen şöyle içeri. Çök lan. Heh. Çök oraya. Ne yapıyormuş lan? Bir tane ihbar geldi ama nereden geldi o?
Roger that. We're on our way.
Gel Sülo. Şunu karakola atalım. Tren rayında bir elemanın biri varmış ama. Bakacağız ona da şimdi. Bunu atalım hemen karakola. Ulan gene aldık başımıza belayı. Dakika bir gol bir. Daha ihbar alamadan taksici elimizde patladı. Şu torbacıyı karakola atalım hemen. Devrem alın bunu, alın seriden, ihbarım var. Al götür onu, al götür. Tamam şimdi sirenleri kapat. Kod 2 gidelim bakalım ne var mı. Kasayı daha önceden hiç kullanmamıştık. Bunun işte ilerleyen zamanlarda arkaya camlı cam açılacak, işte jandarma versiyonu gelecek. Yakın zamanda çekeriz siyah Yunus halini. Çok merak ediyorum. Zamanında sırf onun için istiyordum yani, <laughs> siyah hali için. O güzel, yakışıklı olur baya. İlerleyen zamanlarda da gene makyajlı versiyonunda gelecek. Dur bakalım. Al işte bir sıyrık daha. Herkes karşı şeride atlıyor. Ne oluyor be kardeş? Tren rayında biri var dediler. Tren geç oğlum, ezilmeyelim lan şimdi bir de burada. Kim ihbar etti bunu? Ablam ne yapıyorsun ya? Kırdın mı kafayı? Silah milah çıkartma şimdi bize bir de. Sakat mahalle bir de. Dursun şurada.
Kenardan devam et abi. Devam et he, aferin. Dur be. Oğlum polise yol verin lan. Abla hayırdır? Merhaba diyoruz, konuşabilir miyiz dedik. Uzaylı ooo, kafa trilyon bunun. Uzaylı görüyor. Ablacım sakin ol. Sakin ol. Aynen bu bir şeyler içmiş, uzaylı muzaylı bir şeyler diyor. Bak biz de diyoruz burada uyuşturucu kullanıyor. Ne yapıyorsun diyoruz burada. Trene çıkmışsın. Tren bir koyacak şimdi, uzaylılarla kavuşacaksın ya. Tamam. Tutuklayacağız bunu uyuşturucudan dolayı. Al. Al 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 al. Al. Çabuk al Sülo. Abileri gelmesin lan şimdi semtten. Çabuk lan, tren geliyor. Hop amcaoğlu dur. Yavaş gel lan.
Lowenstein Boulevard, east of Rancho.
Ama kenara dedim değil mi? Nereye koydu? Al bir koydu.
Stand down, return to patrol.
Ortalık gene batırdın ortalığı da. Püh, Allah kahretmesin. <laughs> Sülo'yu zor kurtardım. Abi ablacım be.
Ambulance, assistance required on Innocence Boulevard, west of the Department of Water and Power in...
Dedim ama bak. Tren bir koyacak dedim, uzaylılara kavuşacaksın diye. Gel agam gel bir bak şuna ya. Çabuk. Yağmur başladı gene. Yap bir şey yok Sülo, seni zor kurtardım. İlla kendine geldi vallahi, tren çarptı karıya, kendine geldi ya. <laughs> Daha önceden var mıymış bir şeyi? Yokmuş. Tamam biz buna uyuşturucudan işlem yaptık. Çabuk çabuk gel Sülo, gel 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 gel. Gene geliyor bu tren. Sen bugün belalı. Yan tarafta bir şeyler varmış, gidelim bakalım. Kemeri aktif ettim ya, sesini duymuyorum bayağıdır, bir sesini duyayım.
We've got a disturbance on Brogue Avenue near Carson Self-Storage in Strawberry in Davis.
Evet devam et devam et.
Units respond code 2.
Ne oluyor oğlum, vallahi bütün semt kırmış kafayı. Burada kim var? Şu mu? Opa! Ne yapıyor oğlum bu? Lan ne yapıyorsun? Ablacığım bırak onu. Bırak.
Stop!
At onu at.
Police!
Manyak mıdır nedir? Ne yapıyorsun lan? SMG ile dolaşıyor.
You little shit.
Kim dedim bu bir işaret yapıyor. Bir bakayım.
You're under arrest, you piece of crap!
Vala vala vala. Lo ara oğlum şunun üstünü. Bu sıkıntılı. Bomba da çıkar bunun üstünden. Grup palyaço maskesi. Daha önceden bir kayıt var mı? Bakalım hemen. Tutuklanması yok daha önceden. Silahın kaydı var mı? Ona da bakayım. Var. Ama taşıma izni yok. Taşıma izni olsa ne olacak? Elinde SMG ile mi dolaşacak? Hayret bir şey. Geç şuraya. Bin lan şuraya.
Carson Avenue in Davis.
Eyvah. Semtte biri bayılmış. Lan nereden aldım? Almasaydım. Aa, aa. Lan sana ne oluyor? Allah Allah. Crush'tan istifade aldı, kastımı götürüyor. Getir lan buraya. Vay dümbüğü seni. Bari veremedi bize, izi kaldı. Ulan Sülo sen de hemen gidiyorsun he. Arabayı çalıyorlar, haberin yok ya. Neyse ihbarı alamadık, bari gidelim semte bakalım. He, öttü benim sesim ya. Ford sesi abi. Neyle bağlıyorduk onu bile unuttum da. He tamam.
Yürü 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 yürü. İhbarını vermedi. Bir bakalım bölgeye. <laughs> Belki hakikaten buluruz bayılan birilerini. Çıkar burada sağda solda, bak her yer dolu. Ne yapıyorsunuz lan? Sokakta kaskla dolaşıyor ya. Karşıdan gene ne oluyor oğlum? Aa, araba çalıyor. Bak cam kırdı, cam kırdı gene. Aldı gitti lan hemen, ne çabuk yüz kontak yaptın.
Attention all units. Security details requiring assistance on Orchardville Avenue, south of the Pisswasser Factory in Cypress Flat.
Adam profesyonel çıktı ya. Gel buraya gel. Kaçıyor mu lan hemen? Kaçacak bu ha.
Officers report a 503 in Rancho.
Tamam tamam tamam. Gel buraya gel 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 gel. Oğlum gözümüzün önünde cam kırıyor. Oğlum sokakta çok sakat yer biliyor musun? Sülo çıkart feneri. Hayırdır kardeş? Ne bu alarmlar?
Kiplub.
Ver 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 evrakları ver bakayım.
Thanks.
Chris Freeman. Araç Chris Hawkinson. İsimler aynı. Çalıntı araç diye girilmiş zaten lan bu sisteme daha önceden. İn lan, in dışarıdan, çık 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 çık.
East side, nigga, fuck your hood.
Sus lan.
Wow! Hold up!
Bir daha artistik yapıyor. Dön dön dön. Bak. Bak kaçacaksan arabayla kaçsaydın lan. Çök. Çök.
LSPD! Don't make me shoot you!
Ya ille beni uğraştıracak. Bunlar hep böyle şaplanmayı seviyorlar. Dayak yemeden durmuyor. Çök aşağı. Sülo neredesin lan?
Dog. Little dick.
Ya bak sen kaşınmaya başladın ama ha. Çök lan. Yat aşağı.
LSPD, get down on the ground!
Yat. Allah Allah. Yürü. Al bak arabayı da uçurdular. Çalıntı arabayı gene çaldırdık ya. Ne uğraştırıyorsun lan bizi? Üstünden ne çıktı? Beyaz toz, nargile. Nargile komple bütün nargile. Tütünü de değil bir de. Nerene soktun lan nargileyi? Yaz buna. Beyaz tozla uyuşturucu çıkar. Çalıntı araç. Uyuşturucu madde bulundurma. Tamam. Bir ekip gelsin alsın bunu.
Assistance required on Department of Water and Power in Rancho.
Sülo niye dondun lan arkada? Bak kesin ablalar geldi oraya. Ablalarla sohbete takıldı. Gel lan buraya hayırsız. Dağılın lan tutuklunun başından. Adamı kaçırmayalım şimdi de. Abi hoş geldin, gel al. Al götür al götür. Ben de şu hayırsız al.
Yeah, you.
Nereden geliyorsun oğlum sen 2 saattir nereye gittin ya? Atla. Bakalım şuralara bir. Oralarda sakat yerler. Köşe başına bir GBT alayım mı ya? Şuraya bir GBT bakalım.
Vagos checking you chavala.
Gençler hayırlı akşamlar. Hoppa. Gel buraya gel. Nereye fıyıyorsun lan?
Wow! Hold up!
Gençler bir kimlikleri alabilir miyiz? Rutin kontrol.
Gift love.
Semtin hızlı delikanlıları. Şöyle bir üst araması yapalım arkadaşlar. At abicim sen de at. Bir kimlik alayım senden de.
Gift love. Appreciate it.
Uzun DM, dergi, güneş gözlüğü, bileklik. Jason Statham. Vay Jason abim benim. He buymuş buymuş. Abi ne oldu sana? Jason Statham he?
Go home before you're in
Abi izninle bir üstünü arayalım diyecektim de.
I'm taking you out.
Oo Jason abi sen hep böyle tehlikelisin. Ne oluyor oğlum? Eyvah Jason abi semti karıştırdı. Ananı satayım Sülo.
Required on
Sülo'yu tutmaya çalışıyorum da tutamıyorum. Çok kalabalık etraf.
You moron.
Of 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 of. Sülo kendini güvene aldı. Ben de kendimi güvene alabilirsem iyi olacak. Yat yat. Ye ye. Ye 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 ye. Geldi bak özel harekat. Yargı yapıyor yargı. Tüp var lan, patlamayalım şimdi. Bitti mi? Seni. Semtte sıradan bir gün. Git lan.
All right, off you go.
Sende bir şey çıkmadı da. Oğlum camı patlatmasaydınız iyiydi ya. Yürü lan. Abi olay yeri biraz kalabalık. Özel harekat sağ olsun dağıttı. Ayağınıza taş değmesin abi. Elinize kolunuza sağlık. Oğlum arabayı ne yaptınız ya? Ne hale getirdiniz ya? Hiç 112 ile uğraşmayalım. Sabaha kadar anca toplarlar burayı. Ben şuradan... Hoppa cam kapı bir şey kalmadı arabada. Gel. Çök Sülo çök gidelim. YBT elimizde patladı. Ya toplu mahallelere bu yüzden girmek istemiyorum işte. Bir girdik mi bütün mahalle çullanıyor üstümüze ya. Yerde var 10 tane ölü. Hangi birine bakacağız, üstünü arayacağız, kimliğini tespit edeceğiz. Ambulans bir geliyor sabaha <laughs> kadar gitmiyorlar. Dur bana bir ihbar gelmişti, patladı, bakamamıştım. Gideyim oraya bir bakayım. Yanıyor halen bak işareti. Ayılan bayılan birilerini buluruz belki burada da. Var mı buralarda bir iş? Hoppa ne ezdik lan? Kütürdettim bir şeyi, neyi kütürdettim? Oğlum görünmez bir şey mi var lan? Fare. Fare ezdik ayaküstü. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen bu saatte dışarıda? Ne oluyor lan? Biri bir çığlık bastı daha demin.
we've got an 11351 on Carson Avenue near Carson Self Storage in Strawberry in Davis.
Buna mı bastınız? Çıplak biri varmış. <laughs> Yok abi çıplak mıplak bakmayalım şimdi.
Gideceğiz, kötü manzaralarla karşılaşacağız. Telif yemeyelim. Banlarlar vallahi bizi. İyi, ortalık bir sessizleşti ya. Sabaha karşı. Rahat durun lan. Mahalle savaşı çıkartıp durmayın. Ne olmuş lan? Yola ağaç düşmüş.
McDonald Street, west of the Court Center.
İtfaiyenin işi. Biz o zaman şöyle ufaktan kayalım.
Citizens reporting an 11351.
Hırsızlık mırsızlık bir şey yok değil mi? Şöyle bir inceden bir göz gezdireyim yana. Bak şarapçılar dolaşıyor sokakta. Öyle ufaktan o zaman karakola doğru geçiş yapalım ya. Gene sabah ettik. Çıkarım başka bir şeylere. Ortalık biraz sakinledi gibi duruyor ama. Evet. Bugünkü mesaimizi de böyle sonlandıralım. Devriyemizi attık. Mermimizi yedik. Custom'da gene hareketli bir bölüm oldu. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.